İyi günler. Daha önce de belirttiğim gibi ByLock'ta isim tespiti nasıl yapılmalı, nasıl yapılıyor? Tespit değerlendirme tutanağındaki isim nereden geliyor? Uydurulmuş mu, uyarlanmış mı? Doğru eşleştirme nedir? Tespit değerlendirme tutanağı cgnat karşılaştırmasının püf noktaları nelerdir? Tespit değerlendirme tutanağındaki çelişkiler nelerdir? Bu konuyla alakalı vaat ettiğimiz videoyu çekmeye karar verdim. Benim şimdiye kadar incelemiş olduğum tespit değerlendirme tutanağında gördüğüm enteresan olay şu. Gerçekten şunu anlamakta çok ciddi zorluk çekiyorum. Zaten anlaşılması da mümkün değil. Teknik olarak izahı da mümkün değil. Birincisi şu. Yani ben diyorum ki eğer bunlar varsa, bu dört durum varsa en basit deyimiyle herkesin anlayacağı bir lisanla tespit değerlendirme tutanağı uydurulmuştur kardeşim diyorum. Neden? Bir, elinizde tespit değerlendirme tutanağı var. Ancak tespit değerlendirme tutanağı var. Sizin internet trafik bilginiz yoksa, yani cgnat'ınız yoksa, yani siz tespit değerlendirme tutanağındaki giriş IP'si ile ByLock'a girildiği zaman internete girmemişseniz o zaman bir mucize gerçekleşmiştir yani. Nasıl gireceksiniz? Girmeniz mümkün değil. O zaman ne diyoruz? Abi bu tespit değerlendirme tutanağı bu şahsın adına uydurulmuş. Başka şeyi yok. Çünkü doğru eşleştirme şudur arkadaşlar. Siz internete çıkarken internet GSM firması ya da internet firması size bir IP numarası tahsis ediyor. Bu IP numarası işte o cgnat dediğimiz, NAT dediğimiz, bu işin internet trafik bilgilerini yöneten makinenin tuttuğu notta genel IP'dir. O genel IP. Bu genel IP siz artık internete çıktığınızda sizin kimliğiniz gibi oluyor. TC kimliğiniz gibi değil belki. Birçok insan onu aynı kimlikle dolaşıyor. Ama size ait olan şey budur. Ya o olmadan siz internete çıkamıyorsunuz. Bunu alacaksınız. Ondan sonra da ByLock'a girince ByLock IP'yi çekmiş, giriş IP'sini çekmiş. O zaman sizin kimliğiniz oraya kaydolmuş olması lazım. Yok bu. Yani bu tarafı yok. Benim ismim, kimliğimi nasıl tespit ettiniz? Diyorum ki uydurulmuş. İkincisi tespit değerlendirme tutanağına giriş IP'leri. Şimdi tespit değerlendirme tutanağı elinize aldığınız zaman Giriş IP'leri, login IP'lerinin liste olduğu bir yer var. Bir de tüm log dökümünün olduğu bir yer var. Giriş IP'leri diye bir IP numaraları var. O giriş IP'leri eğer öbür tarafta biraz önce bahsettiğim gibi size tahsis edilen o kimlik dediğim yerde cgnat ve genel IP sütununda tüm zamanlarda yoksa zaten size ait değil o IP yani. Siz kullanmamışsınız. Hiçbir şekilde sizin üzerinize zimmetlenmemiş o IP. O zaman tespit değerlendirme tutanağı nereden gelmiş abi? Uydurulmuş yani. Uydurulmuş yani. Başka ne olabilir ya? Hepimiz yazılımcıyız yani. Bir veri tabanında yazılan yazı silinmediği sürece, bozulmadığı sürece hiçbir şekilde değişmez ya. 50 yıl geçse değişmez. Yani hani derler ya, bal bozmaz, asil azmaz. Dijital veri de öyledir kardeşim ya. Bozulmaz yani. Ya ne oluyor yani? Bir gün sonra bir duruşmada şey yok, cgnat'ınız yok. Bir duruşmadan sonra bir cgnat ortaya çıkıyor yani. Bunlar tamamı bana göre doğru şeyler değil. Üçüncüsü, tespit değerlendirme tutanağı giriş IP'si cgnat'ta var ama tarih farklı. Yani diyelim ki şöyle yapalım. Giriş IP'si ile şeyle giriş yapmışsınız IP ile. Onun tarihi Eylül'ün 15'i. Tespit değerlendirme tutanağında. Ama cgnat'ta bu Ekim'in 1'i gözüküyor. Ekim'in 1'inde bu bylock IP'lerinden birini çaldırmışsınız. Adam da sana bu cgnat, bu tespit değerlendirme tutanağındaki IP ile bu cgnat IP tahsisini senin diyor. İşte bu da uydurma. Bu mümkün mü ya? O bir ay içerisinde yüzlerce insan, binlerce insan, belki yüz binlerce insan o IP ile girdi. Belki birçok insan da hakikaten ByLock'a girdi yani. O zaman niye ben oluyorum da onlar olmuyor da ben oluyorum? Demek ki burada da bir uyarlama var yani. Uyarlamışlar yani şeye. Dördüncüsü arkadaşlar, tespit değerlendirme tutanağındaki giriş IP'leri log dökümünün tümünde giriş hareketi 8 arkadaşlar, unutmayın. Sütunu 8'dir. Orada IP kayıtlıdır. IP numarası cgnat'ta var. Tarih de aynı ama saat farklı. Diyelim ki aynı tarihte şeyi çaldırmışsınız. ByLock'un IP'sini çaldırmışsınız. Ama şeyde sabah 8'de atıyorum tespit değerlendirme tutanağında ama cgnat'ta akşam 10'da yani. Arada 12 saat, 13 saat var. Neredeyse bir gün var yani. O zaman ne diyoruz? Bu da uydurulmuş kardeşim ya, mucize mi ya? Ne yapıyorsunuz yani siz şimdi? Demek istediğim olay şu arkadaşlar.
ByLock'ta aslında oldukça çok kuşku ve şüpheler var. Ama sizin anlamanız için çok basit bir şekilde hangi işte bu dört durum eğer varsa basitçe sizin şeyinizde tespit değerlendirme tutanağınızla cgnat verileriniz arasında bu uyumsuzluk varsa %100 tespit değerlendirme tutanağının kaynağı bylock değil kardeşim. O zaman nedir kaynağı? O zaman onun altına uydurma imza atan arkadaşlar söyleyecekler. Onun kaynağı bylock değil. Bylock kullanıcısı olamazsınız. Çünkü Yargıtay ne diyor? 2018 187 esas 2018'e 1462 sayılı kararında eğer eşleştirme diyor doğruysa CGNAT'la tespit değerlendirme tutanağındaki eşleştirme doğruysa ancak bu insanın bylock kullanıcısı olduğu değerlendirilebilir diyor. Ya o zaman herkes, bütün yargı mensupları Yargıtay'ın vermiş olduğu karara uyacak kardeşim. Eğer bu karara uymazsanız daha sonra ben açık söylüyorum. Bulaşı bu karara uymayanlar yıkar. Karar ortada. Adam standartları koymuş. Bylock suçtur değildir ayrı mesele o. Ama diyor ki kardeşim bunlar bu şartları eşleştirme doğru yapılırsa, yüzü tespit değerlendirme tutanağıyla CGNAT'taki eşleştirme doğru yapılırsa o zaman sen bu adamı bylock kullanıcısı olarak değerlendir. Başka bir yerde diyor ki bylock örgüt üyeliği için delil değil, örgüte bağlantı için delildir diyor. Dolayısıyla arkadaşların kendi tespit değerlendirme tutanaklarını karşılaştırırken korkmalarına gerek yok. Gerçek bu, hakikat bu. Daha o kadar çok şeyler var ki eğer MİT raporu sizin şeyinize koyulmuşsa, MİT raporu sizin davanızda koyulmuşsa, varsa dosyanızda, o zaman MİT raporu ile daha sonra resmi atanmış bilirkişi raporunun arasında, istatistikler arasında inanılmaz şeyler var. Kuşkular var, şüpheler var. Veri aynı, data aynı, her şey aynı ama rakamlar farklı. Kayıt edilmiş insan sayısı farklı. Arkadaşlar kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.